Merhaba. Bir önceki videom olan uzaktan eğitimde EBA öğretmen profiline girişte uzaktan eğitim EBA öğretmen profiline nasıl girileceği üzerine bilgilendirmelerde bulunmuştuk. Şimdi de EBA öğretmen profilinde grup nasıl oluşturulur, sınıflar nasıl oluşturulur bunları inceleyeceğiz. Öncelikle MEBBİS'e giriş yaptık ve MEBBİS'e giriş yaptıktan sonra da EBA'ya giriş yapalım. Şu anda EBA'dayız. EBA öğretmen profilindeyiz. EBA öğretmen profilindeyken solda menüler var. Bu menülerden gruplara tıklıyoruz. Gruplara tıkladıktan sonra burası da görünüyor olabilir siz girdiğinizde ya da burası. Sınıflara geleceğiz. Sınıflara geldikten sonra şube ekle bölümü var. Şube ekle dediğimizde ilgili sınıf giriliyor açılır listeden ve yine açılır listeden şube seçiliyor. Burada 4. sınıf D şubesini seçiyoruz. Sonra da kaydet butonuna tıklıyoruz. Görüldüğü üzere 4. sınıf D şubesi eklendi ve şu anda 30 üye görünüyor 4. sınıf D şubesinde. Sınıfla ilgili güncelleme yapılmak istenirse bunun için buradaki yinele butonuna tıklıyoruz ve sınıf başarıyla güncellenmiştir yazısını görüyoruz. 4. sınıf D şubesine tıkladığımızda sınıf ve şube adıyla burada görülüyor ve üye olduğumuzda burada görülmekte. Şu anda buradan bir paylaşım yaptığımızda bir ileti ya da bir tartışma, oylama ya da bir etkinlik paylaştığımızda sadece 4. sınıf D şubesi üyelerine görünecektir. Kimdir bu üyeler? Bu üyelerde öğrenci isimleri görülmekte ve öğretmen olarak az evvel eklemiş olduğum üzere kendim görünmekteyim. Sınıflar bu şekilde oluşturuluyor. Tekrar gruplara geldiğimizde sınıftan ziyade grup da ekleyebiliriz. Yeni grup oluştur dediğimizde önümüze böyle bir pencere çıkıyor. Öncelikle bir grubun adını girmemiz gerekiyor. Örneğin 3C Çalışma grubu yazalım. Grup hakkında buraya bilgi de girebiliriz. Bu grup zümre veya öğretmen grubu oluşturulmak isteniyorsa bu, etüt, proje veya çalışma grubu oluşturulması isteniyorsa bu, herkese açık grup oluşturulmak isteniyorsa da bunu tıklatıyoruz. İlk iki grup doğal olarak kapalı gruplar oluyor. Örneğin bunu seçelim. Sonraki adımı tıklayalım. 3 ve C şubesini seçelim. Hangi öğrencilerimizi bu grupta, bu çalışma grubunda istiyorsak bunları doğrudan doğruya seçebiliyoruz ya da tümünü seç deyip tamamını da alabiliyoruz bu gruba. Kaydet dediğimizde yeni grubumuz böylece oluşmuş olacak.